Şu derse okuldayken de geç kalıyordum. Eve ayağıma kadar geldi, hala geç kalıyorum. Merhaba hocam. Kusura bakmayın hocam, internet bağlantım kötü malum, süper online. Bağlanabilir miyim derse? Teşekkürler. Hocam Burak derse gelemedi. Bilgisayarına virüs girmiş. Yok hocam, korona değil, başka bir virüs. Ali de online ders deyince okulun bahçesinde işleyeceğiz zannetmiş derse, okula gitmiş, birazdan gelir gerizekalı. Tamam hocam. Arkadaşlar şu mouse'u kim tıklatıyor iki saattir? Kim C S oynuyor? Kanka yanlış map seçmişsin. Oradan gidilir mi Allah aşkına? Diğer map'i seç. Ya Mehmet, derse asıp nereye geçeceğiz? Yan sekmeye geçip kral oyun mu açacağız? Otur dinle işte, evindesin. Arkadaşlar iki saattir kafamın içinde klavye sesi şakırdıyor. Hanginiz web WhatsApp'tan açmış arkadaşlarıyla chatleşiyor, bak bulurum. Pelin bak senden mi geliyor? Hocam çok özür dilerim ama Aykut gizli sekme açmış. Her an ders bölünebilir. Dikkatli olalım. Hanginiz iddia oynuyor? Bak iki saattir gol sesi geliyor kulağıma. Oğlum maçlar ertelenmedi mi? Siz hangi evrende iddia oynuyorsunuz? Hocam ne sınavı Allah aşkına, yapmayalım sınav mınav. Sınav olmayalım. Saatlerce online ders görelim ama sınav olmayalım. sekiz otuzda kalkalım mesela. Bağıra çağıra küfredelim ama sınav olmayalım.